Merhaba sevgili Tamindir ziyaretçileri, ben Tamindir editörlerinden Can Çevrim. Bugün sizlerle birlikte Samsung'un yeni amiral gemisi S dördün kutu açılımını gerçekleştireceğiz. Bakalım kutu içerisinde bizleri neler bekliyor. Gördüğünüz üzere Samsung S dördün kutusu e, gayet küçük bir kutu ve e, ahşap şeklinde e, tasarlanmış. Ama gelin görün ki bir ahşap değil. Gayet kartonun üzerine e, ahşap şekli vermişler. E, arka tarafında telefonun özellikleri yer almakta. Yavaş yavaş açmaya başlayalım kutumuzu. Kutumuzu açtığımız zaman gördüğünüz üzere e, bizleri Galaxy S dört karşılıyor. Hemen Galaxy S dördümüzü şuradan tutarak kaldıralım. Bir kenara koyalım. E, aşağıda hemen cep telefonunuza hızlı başlangıç kılavuzu yer almakta. E, aynı zamanda garanti belgesi de burada mevcut. Galaxy S dörtte gelen e, bir kulak içi kulaklık. Beyaz renkte. U S B şarj aleti, aynı zamanda bilgisayar bağlantısını sağlamanız için. Bunun dışında e, U S B normal e, şehir, nasıl diyeyim, elektrik prizine takabileceğiniz bir şarj aletini. E, ayrıca kulaklıklarınız için kullanabileceğiniz ekstra başlıklar var. Ve son olarak e, cihazımıza ait batarya, iki bin altı yüz miliamperlik batarya, kutudan çıkan aksesuarlarımız. Ee, Evet arkadaşlar, Galaxy S dördün e, kutusunun içeriğindekiler bu kadar. Daha sonraki kutu açma videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hepinize iyi günler dileriz. Hoşça kalın.